Filistin'deki katliamın merkezi Hatay'ın Erzin ilçesinde duvarda büyük bir Türk bayrağı, içinde ebabil kuşları var. Şuculuk buculuk adı altında buraya da girişimi engellerseniz Cenab-ı Allah öyle bir fatura gönderir, öyle bir fatura gönderir ki devlet millet ödeyemeyeceğiniz dedim ve orada tuttular, benim hükmümü verdiler. Benim değil, bütün Türk milletinin ve insanlığın hükmünü verdiler. Sosyal medyada milyonlarca insan seyretti. Kim ki gerçekte Allah yolunda hizmet ediyorsa gidin oradaki zulmü durdurun, Filistin'in katliamı. Dünyanın maddi manevi çöküşünü mü durdurmak istiyorsun? Bırakın ortalıkta şov yapmayı. Gidin Adana Terörle Mücadele Savcılığında 11 tane dosyayı alın. Set açık. Bu ülke ve bütün insanlık yok oluyor. Durdurmak mı istiyorsun? Gidin Alanya'da resmi evrak üzerinde örgütler seti açmış. Allah rızası için yapılan mescidi kirletmiş. Cenab-ı Allah dayanmayıp Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşımış. Neyse, Erzin'den Adana bölgesine geldim. Dedim orada darbeyi vurdular, burayı da dağıtacaklar. Bakın Adana Adliyesi'nin karşısında bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye 3 yıldan fazla alarm verilmiş. Yarın o alarm verildiğinde kuyruğuna basılmış kediler gibi bağıracaksınız. Ne yapayım, ne yapayım? Bu sefer Batı bölgesinde kafası kırık biri. Hiçbir şey bilmiyor. Allah yardım etsin. Niyeti iyi ama içinde bir canavar var. Bilmiyor. O canavar, içindeki canavarın o azabı getirdiğini bilmiyor. Ne? Allah rızası için ona değer veriyorsun. Bu şeriat. O kişi şeriatı görür ise ondan sonra hakikati görür. Bir gönül aynası düşün. Kendi içindeki canavarı değer verdiği kişi de gördüğünü düşün. Gördükçe Cenab-ı Allah'ın emriyle o ateşin içinden çıktı ve bir değere ulaştı. Rahmeti istedi. Ne oldu? Bakın, bir değerli insan koskoca bir bölgeye gelecek olan belayı, musibeti durdurabiliyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti bu kadar geniş. O da zaman zaman bilmiyor, içindeki canavar onu kumanda ediyor. Neden? Çünkü büyük bir vaat verirken insana baldan, nefse uymak baldan tatlıdır. Gider bir çölün ortasına, ya şu çölün ortasındasın, geri döneceksin, suyun yok. Biri gelip sana yardım etse çöle bağlarsan ne olur? <laughs> O da ölür, sen de ölürsün. Onun gibi bir şey veya örneğin temiz bir yerdesin, şeriat, hakikat, marifet. O da gitmiş gitmiş, hani bir araba çamura saplandığında o araba tek başına çıkabiliyor mu? Yok. Biri geliyor, <laughs> ipi bağlıyor. O arabayı çeke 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 o saplandığı çamurdan çıkarıyor. Ondan sonra ne oluyor? Düz yola gidiyor, yolunda devam ediyor. Onun gibi bazı hadiseler oluyor. Ona da ben her türlü vesveseyi veriyor. Verdikçe canın yanıyor. Çünkü ona değer verdiğinde Şeytan lain onu kullanıyor. İçindeki nefsi emmare onu kullanıp seni yerden yere vurabiliyor. Değer bittikten sonra da zaten görür. Gördükten sonra iş işten geçer. Şey gibi Adana depremi 98'de bizim camiden çıktım, bizim Veysel Hoca vardı. Hanımı kendisi mübarek takva ehli insanlar sözde. Takva mübarek insanlar. Dedim ya bana bir tas çorba verdiniz. Akşam zorlanırken set sadece bir anlık set açılmış. Sadece bir an. Dedim ya bana bir tas çorba verdiniz. Akşam dara düştüğümde sizi uyandırırım. Neyse hanımı kocasına baktı. Kocası ona baktı. Dedi ya bu deliği nereden buldun gibisine. Kadın iyi niyetinden sordu. Yani bu sistemdesiniz, bu sisteme geçersiniz Allah rızası için kalktıkları zaman. Neyse dedi sen bizi nasıl kaldıracaksın dedi hanımı iyi niyetinden dolayı. Dedim ya bizim için basit, dara düştük mü evinizi biraz sallarız uyanırsınız. Uyanmasanız biraz daha sallarız mutlaka uyanırsınız. Allah Allah dedi. Veysel Hoca güldü, hanımı güldü. Dedim bak sakın kimseye de söylemeyin ha sizi deli derler dedim. Neyse akşam oldu. İyi dinleyin. Bakıyorlar evleri sallanıyor. Sadece onların evi sallanıyor. <laughs> Şu sistemdeler. Hanımı diyor Veysel, Veysel diyor bu çocuk kimdi diyor. Getirin hakikaten bizim ev sallanıyor diyor. Neyse ne dedi diyor. Diyor uyanmasanız biraz daha sallanır. Uyanmıyorlar ev şakır şukur. Mutfak alt üst oluyor. Karı koca birbirine sarılıyor. Titriyorlar sabaha kadar. Sözde Allah yolunda hizmet ediyor. Temiz insanlar. Ondan sonra hanımı diyor Veysel, Veysel diyor bu çocuğu bir daha buraya getirme. Sabah oldu biz ticaretle uğraşıyoruz. Yazıhanemiz var. Aksine bir malzemeci gelmiş. Toptan malzeme alacağız. Bizim adamlar biliyor. Tanıyorlar. Yani olayı biliyorlar ama belli etmemeleri gerekiyor. Neyse geldi Veysel Hoca bir hışımla ne istiyorsun bizim evden dedi. Manyak mısın dedi. Sabaha kadar hanımın ödü patladı. Mutfak alt üst oldu dedi. Bizi bırak kardeşim dedi ya. Neyse malzemeci bana baktı. Malzemeci şu sistemde, biz de bu sistemde dünyalık meşguliyet içindeyiz. O bu sistemi anlatıyor. Bu sistemi anlaması imkansız bu sistemde olanlar. Dedim ya bu biraz dine kendini verdi, kafayı sıyırdı. Garibim iyi bir adam dedim. Vah vah amca geçmiş olsun dedi toptancı. <laughs> Veysel Hoca'ya. Veysel Hoca'nın söyledikleri doğru ama bunun inanması imkansız. Çünkü o bir <laughs> yaşamış. Onun depresyonunu yaşıyor bir panik içinde. Bazen biz de bağırıp çağırıyoruz. Öyle bir şey oldu da. Tüh dedi siz insanı deli de edersiniz. Veysel Hoca tek bu sefer gitti bizim kirada oturduğumuz yerin ev sahibine dedi. Cahit Hoca, Cahit Hoca dedi.
Sizin ev niye sallanıyor, buralar niye sallanıyor biliyor musun? Niye diyor? Ya diyor o sizin kiraya verdiğiniz adamlar yok mu? Mescitte bir şeyler yapıyor. Sabaha kadar bizim ev sallandı, hanımın ödü patladı. Sizin orada o. O yüzden sallanıyor. 98 depremini bilenler bilir. O zaman 3 ay ormanın derinliklerine gittik. İnsanlar bizim üstümüze gelmesin, rahmeti isteyebilelim diye. Şimdi nefes aldırmıyorlar. Vallahi hiçbir yerde barındırmıyor. Bırakın oğlum ne halt diyorsanız yiyin. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar Allah belanızı vermek için illa bize çatmak zorunda mısın? Burada öyle, orada öyle. Hiçbir yerde nefes aldırmıyorlar bu sistemde. Her neyse değer verdiğin insan da burayı görürse bunlar bize yaklaşamaz. O da görmüyor bunu. Sadece beni görüyor. Ben. Ondan sonra Cahit Hoca baktım elini arkaya katmış. Ben de mescitte oturmuşum namazdan sonra. Dedi Mustafa dedi bu kolonlar niye patlamış dedi iş yerinin. Dedim ya hocam dedim sen de manyak mısın dedim. Cahit Hoca bunu, Veysel Hoca bunu anlatıyor. Cahit Hoca buraya gelmiş yani bana bunu soruyor. Dedim ya Cahit Hocam dedim sen dedim yani manyak mısın dedim. Burayı dedim Pınar'ın gözüne bina yaptınız. Bir de üstünü yaptınız. Temelini de sağlam yapmadınız. Deprem az bir şey bir deprem oldu. Kolonlar çatlamış. Bana niye soruyorsun ki dedim. O kadar yerler sallandı. O kadar yerler yıkıldı dedim 98'de. Hakikaten sen doğru söylüyorsun dedi. Veysel dedim ya Veysel Hoca kafayı yemiş dedim ya. Gelmiş bize de diyor sizin evimizi niye sallıyorsun? <laughs> Bu yani buna kimse inanması imkansız olduğu için bu sistemde olan münafıklar, zalimler sizi bu sistemle kandırıyorlar. Halbuki araştırırsanız bunu bulursunuz. Cenab-ı Allah'ın hikmetini bulur. Dört dörtlük Müslüman olur. Bir de bu değere ulaşırsınız. Dünyada da kimsenin size gücü yetmez. Neyse Veysel Hoca gitti. Cahit Hoca gitti. Merdivenden düştü. Gazı yedi. Kolu haşat oldu. Birkaç gün sonra Veysel Hoca diyor ki ne diyor? Kamil Usta diyor. O neydi ya diyor. Bizim ödümüz patladı hanım diyor. Git sor bunun hikmeti neydi diyor. Bu normal bir keramet değildi. Neyse ki Kamil Usta da diyor ya o set açık zorlanıyor. Rahmeti isterken zorlanıyor. Bakın. Rahmeti isterken zorlanıyor bu sistemde. Yani Allah rızası için buraya hizmet edeceksiniz. Birazcık yükü hafifleyeceksiniz seti kapatmak için. O anda Cenab-ı Allah'la sizin aranızda bütün perdeler kalkıyor. Ne dilerseniz dileyin Cenab-ı Allah direkt yerine getiriyor. Kamil Usta diyor ne? Mustafa Usta'yı çağır diyor. Ona el kavurmalar, yemek, ziyafetler hazırlayacak gelsin. Kamil Usta ne diyor? Geçti borun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye. <laughs> Yani kapıya gelir kısmet, biri değer verir. Batıdaki vatandaş da bu. Sürekli bu sistemi görüyor. La oğlum işte bunu gör. Şeriat. Zaten sen buradasın.
Marifet. Aslında özünle buluştuğun zaman hakikat, gönlündeki pınar, hikmet pınarları açılıp özlemini duyduğun aslın özüne ulaşıyorsun. Yani Allah veriyor, geçtikten sonra ayıkıyorsun. Önemli olan o an. Doğudaki depreme. Adam bir gecede diyor ben Hatay'ın en zengin adamıydım. Sadece bir lokma ekmek buldum ama ömür boyu kaybettiklerimin acısıyla yaşayacağım diyor. Allah kimse o acıları yaşatmasın. Ben biliyordum, feryat ediyorum, çırpınıyorum. Bu sistemde olan münafıklar, zalimler de herkesi üstümüze salıp o kadar masum insanı kurban olarak verdiler. Şimdi değer verdiğim bu sistemden çıkıp buraya gelmek zorunda, yoksa araya gider.